Selamlar arkadaşlar. Hoş geldiniz. Ben Burak Yılmaz. Bugün sizlere güne daha fit ve zinde başlamanız için aynı zamanda kaslarınızı yakacak, yağlarınızı yakacak vardı. <laughs> Baştan alıyorum. Baştan almıyor, okey. Aynı zamanda yağlarınızı yakıp kaslarınızı geliştirecek ekspres antrenman programımı göstermek istiyorum. Sabah uyandınız, enerjiniz fazla yok ve spor salonuna gidecek vaktiniz yok. Kısa sürede en etkili bir şekilde nasıl formda kalabilirim diyorsunuz. Bu antrenman programını şiddetle sizlere öneriyorum. Ekspres programı ne mi arkadaşlar? Sadece on hareketimiz mevcut ve bunların toplamını uygulamak beş on dakikamızı alıyor arkadaşlar. beş on dakikada fit kalmak ne demek? Artık siz buradan bir şeyler çıkartabilirsiniz. Bu program biraz kondisyon istiyor ve çalıştırmadığınız daha önceki kas gruplarınızı çalıştırmış olacak. Bu nedenle ilk başlangıç aşamasında birazcık zorlanabilirsiniz. Tabii ki biz başlangıç aşamasında olan arkadaşlarımız için videonun sağ kısmında sizlere veya sol kısmında sizlere başlangıç seviyesi programı göstereceğiz. Kondisyonunuzun yetmediği yerlerde durdur tuşuna basarak kendinize yeterli zaman ayırmayı unutmayın. Videomuzu buraya kadar izlediyseniz kanalımıza abone olarak videolarımıza like atmayı unutmayınız arkadaşlar. Eğer bu videoya yedi yüz beğeni gelir ise bu serinin devamını sizler için çekerim arkadaşlar. Hareketlerimizin arasında otuz saniyelik bir ip atlama bölümü var arkadaşlar. Eğer elinizde ip yoksa veya ip atlayamıyorsanız durduğunuz yerde kendinize zıplamanız ve ip atlıyor taklidi yapmanız sizler için yeterli olacaktır. Ama bunu mümkün oldukça gerçekçi yapın. Tabii ki de her zaman yapmış olduğumuz gibi antrenmanımıza başlamadan önce sakatlık riskini minimale indirmek için esneme ve ısınma hareketlerinizi yapmayı unutmayınız. Hazırsanız başlayalım.
Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Bu ve buna benzer daha çok video görmek istiyorsanız kanalımıza abone olarak videolarımıza like atmayı unutmayınız. Bir sonraki videonun ne olmasını istersiniz? Düşüncelerinizi yorumlar kısmında belirtin ki bir sonraki videoyu sizin seçtiğiniz programlardan derleyelim. Tamam. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. <laughs>